Şu yansımanın güzelliğine bakar mısınız? Sonunda uygun fiyatlı multichrome göz kalemleri buldum. Elimde bir sürü farklı markadan bu tarz multichrome kalemler var. Onlarla da karşılaştıracağım. Nelerin benzeri olduğunu da görmüş olacaksınız böylece. Bu ürünleri daha önce denedim bu arada. Oldukça güzel sabitlenen yapıları var. Sadece tam rengini vermesi için öyle birkaç kat sürmek gerekiyor. Onun dışında sabitlendiği için oldukça uzun bir ömrü olduğunu da söyleyebilirim. Bir de size tavsiyem, çok fazla bastırmayın. Az bir miktar çıkartın. Çünkü çok kolay kırılıyorlar. Yumuşak bir yapıları var. En sevdiğim renkle başlayacağım. 707 Enchantment rengi bu. Buna yakın dediğim elimde çok fazla renk var. Yansıması da böyle bronz pembe, pembe altından yeşile doğru kayıyor. Buna benzer 5 farklı renkle de karşılaştırmasını ekranda göreceksiniz. Buna en çok benzettiğim renk Colourpop markasının Pixie kalemi oldu. Üstelik de Colourpop'tan çok daha kalıcı olmuş Lykd. Onu da söyleyebilirim. Yani gözde denediğim ürünlerdi çünkü. Diğer renklerde de benzer pembe, yeşil yansımalar var. Fenty Beauty ve NYX mesela limitli koleksiyondu. Bunlar tekrar gelmeyebilir. O yüzden bence güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. 777 rengine gelelim. Bu da zümrüt yeşilinden daha böyle sarımtırak bir yeşile doğru dönüyor. Ki benzer renklerle de karşılaştırması bu şekilde. Yine en çok Colourpop'a benziyor diyebilirim. Colourpop'tan daha açık bir renk sadece. 837 rengine gelelim. Bunun da çok güzel bir mor tonu var ve lacivertten mora doğru yansıyor. Buna da yakın bulabildiğim tek ürün yine Colourpop Multichrome linerlarından bir ürün. Bence çok benzersiz bir renk çalışmışlar. Mesela NYX'in de böyle bir mavi kalemi var. Ona hiç benzemiyor. O yüzden swatchlamıyorum bile. Bunları misel suyla bile zor çıkartıyorum arkadaşlar. Oldukça da kalıcılar gerçekten. Ve son rengimize gelelim. 972. Bu aralarındaki en açık renk. Buna da yakın tek bir renk var elimde. O da Lethal Cosmetics'in bir kalemi. Çok benziyorlar gerçekten fakat Lykd'in yansımasını ben çok daha fazla beğendim. Ekranda da göreceksiniz, çok daha parlak bir yansıması var çünkü. Bu arada Çin'de üretilmişler. Onun bilgisini de vereyim. Bunlarla bir makyaj yapalım. Önce en açık rengi göz içine geçeceğim. Bunları böyle kalem far gibi de kullanabilirsiniz aslında. Yeşil olanla devam ediyorum. Bunu da gözün tam ortasına geçeceğim. 837 rengiyle de kuyruğun devamını getireceğim. Ve son olarak da 707 renginde gözün altına geçeceğim. Bu renk favorim oldu. Elimde ne kadar çok aynı renkten olduğundan da anlayabilirsiniz. Çok kullanıyorum gerçekten. Evet, bir maskara sürüp geliyorum hemen. Arkadaşlar, aylardır bana uygun fiyatlı multichrome göz kalemleri soruyordunuz. Gönül rahatlığıyla önerebiliyorum bunları. Eğer aranızda kullananlar varsa yorumlarını da aşağıya bekliyorum.